Ebu Zer Gıffari Hazretleri Peygamberimiz peygamberliğini ilan edince kardeşini oraya gönderdi Mekke'ye, gerçek mi diye haber al gel dedi. Ve kardeşi geldi, gerçek bir peygamber ya Ebu Zer abiciğim dedi. Ebu Zer Gıffari Hazretleri bu sefer kendisi geldi. Mekke'de dolaşırken Hazreti Efendimiz onu takip etti. Yabancı olduğunu anlayınca evine misafir olarak aldı. Misafirliği 3 gün boyunca sürdü. 3 günden sonra Hazreti Efendimiz sordu. Sen dedi niye geldin, amacın nedir diye. O da ondan söz alarak gerçeği açıkladı. Peygamber çıkmış, onu görmek istedim. Hazreti Efendimiz peygamberin yanına götürmek istedi. Ben dedi onun hem damadı hem yeğeniyim dedi. Ben dedi arkamdan takip et. Eğer ben sıkıntı görürsem ayakkabımın ipini bağlar gibi yaparım, sen gidersin dedi. Nitekim hiçbir şey olmadı. Efendimiz Aleyhisselam huzuruna geldi. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Zer Gıffar Hazretleri'nin göğsüne elini koydu. Ebu Zer Gıffar Hazretleri iman nasip oldu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ya Resulallah, madem dinimiz hak, İslam hak, Kur'an hak, sen haksın. Niye dedi haykırmıyoruz dedi. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselam, ben dedi sana haberci gönderene kadar hiç kimseye bir şey anlatma dedi. Ama Ebu Zer Gıffari Hazretleri dayanamadı. Mekke'nin ta ortasına gitti. Ebu Cehil'lerin huzuruna kelime-i şehadet getirerek Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam peygamberliğini kabul ettiğini ilan edince bunu aldılar, falakaya yatırdılar. Öldü diye bıraktılar, bayılmış meğersem. Onu tanıyanlardan birisi durun yapmayın, o bu Ebu Zer Gıffari Hazretleri, yani Gıffar kabilesinin reislerinden, Gıffar kabilesi bu kervanların önünü kesip yağmalıyorlarmış. Ondan dolayı korkuyorlar. Bıraktılar, tekrar ayağa kalktı. Tekrar bağırdı, tekrar onu dövdüler. En sonunda onu oradan çıkardılar. Ondan sonra Ebu Zer Gıffar Hazretleri gitti. Halkın huzuruna, çalışanlara, akrabalarına, herkesi önüne aldı. Dedi ki ben dedi artık Allah'a, Resulüne, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a iman ettim. Bu saatten itibaren eğer ki benim iman ettiğim kişiye Allah'a iman etmezseniz sizlerle akrabalık bağlarımı keserim, eleman ve patron ilişkilerimi keserim buyurdu. Bakın arkadaşlar, iman hakikatini görüyor musunuz? Mübarek iman etti. İmandan sonra aradaki bütün her şeyi bitirdi. Allah bize de böyle hakiki manada iman etmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Selametle inşallah.